2 Ocak 2022 01 Adana 02 Adıyaman 03 Afyon 04 Ağrı 05 Amasya 06 Ankara 07 Antalya, 08 Artvin, 09 Aydın, 10 Balıkesir, 11 Bilecik, 12 Bingöl, 13 Bitlis, 14 Bolu, 15 Burdur, 16 Bursa, 17 Çanakkale, 18 Çankırı, 19 Çorum, 20 Denizli, 21 Diyarbakır, 22 Dirne, 23 Elazığ, 24 Erzincan, 25 Erzurum, 6 Eskişehir, 27 Gaziantep, 27 Giresun, 28 Gümüşhane 29 28 Giresun 29 Gümüşhane 30 Hakkari 31 Hatay 32 Isparta 33 İçel 34 İstanbul 35 İzmir 36 Kars 37 Kastamonu 38 Kayseri 39 Kırklareli 40 Kırşehir 41 Kocaeli 42 Konya 43 Kütahya 44 Malatya 45 Manisa devam 46 Maraş 47 Mardin 48 Muğla 49 Muş 50 Nevşehir 51 Niğde 52 Ordu 53 Bize 54 Sakarya 55 Samsun 56 Siyet 57 Sinop 58 Sivas 59 Tekirdağ 60 Fakat 61 Trabzon 62 Tunceli 63 Urfa 64 Uşak 66 Yozgat 67 Zonguldak, 68 Aksaray. 69 Bayburt 70 Karaman, 71 Kırkalı, 72 Batman, 73 Sırat, 74 Batman, 75 Ardahan, 76 Ödür, 77 Yalova, 78 Karabük, Devam. 79 Kilis 80 Osmaniye 81 Düzce